Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm tarif bir meze çeşidi. Evinde herkes kolay ve hızlı bir şekilde yapabilir. Yemeğin tarifini, yani reçetesini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İster seyrederek ister okuyarak her zaman yapabileceğiniz kolay bir yöntem uygulamaya çalışıyorum. Acılı ezmede kullanacağımız malzemeleri kısaca tanıtmak istiyorum. üç adet domates kullanacağım. iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, bir adet kuru soğan, yarım çay bardağı kadar veya az bir fazla nar ekşisi kullanacağım. Bir tutam maydanoz kullanacağım. iki diş sarımsak kullanacağım. Fazla olmasın. iki yemek kaşığı biber salçası, salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığına yakın pul biber acılı istiyorum. Acısını az sevenler için miktarını kendisi ayarlayabilir. Bir çay kaşığı toz karabiber, bir çay kaşığı kimyon, sevenler kullanabilir, sevmeyenler tercih etmeyebilir. Bir çay kaşığı kuru nane, iki çay kaşığı silme, çok tepeleme değil. Tuzu sevenler sevmeyenler kendi yine ayırt etsinler. Tuz ve bir çay kaşığı sumak kullanacağım. Sanıyorum burada unuttuğum bir malzemede e, sıvı yağ, zeytinyağı belki bir miktarda ondan gezdirebilirim. Şimdi acılı ezme nasıl yapılır? Hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yoğun talep üzerine, özellikle erkek arkadaşlarımızın talep üzerine ezme nasıl yapılır'a başlıyoruz. Tek yapmamız gereken arkadaşlar, öncelikle bütün malzemelerimizi ayıkladıktan sonra domatesimizi kabuksuz koyuyoruz. Biberimizi ayıklıyoruz, koyuyoruz. Tüm malzemeyi şimdi elimizden geldiğince, olabildiğince ince bir şekilde doğrayacağız. Ardından da zırh tabir edilen bu malzemeyle çekim yapacağız. Çekeceğiz. Zırhlayacağız yani. Soğanımızı doğradıktan sonra ben domatesi doğramayı tercih etmiyorum. Her yer suyunu bırakacağı için belki su salacak. Dolayısıyla ben domatesi en sona bırakacağım. Bu şekilde kapya biberi de doğrayacağız. Ardından yeşil biberi doğrayacağız. Daha hızlı olması için ikiye bölüp üstüne koydum. Siz de yapabilirsiniz böyle. Ardından sarımsağı doğrayacağım. Ardından maydanozumu doğrayacağım. Olabildiğince ince. Sonra zırhlarken de rahat etmiş olacağım. Evet arkadaşlar, sıra geldi domatese. Domateslerimizi de zaten zırhlayacağız fakat yine de biz çok olabildiğince, elimizden geldiğince ince bir şekilde doğramamızda fayda var.
Belki rahiya versin diye bir miktar da taze nane doğrayabilirim. Evet, bu şekilde tüm malzemeyi doğradıktan sonra böyle harmanlayalım. Hepsine zırhımız eşit değsin. Doğrama işimiz bitti. Sıra geldi zırhlama işine. Zırhlamamızı da bu şekilde yapacağız. Eğer zırhımız yoksa o zaman da büyük bıçağımızla bu şekilde bütün malzemeyi istediğimiz kıvama gelene kadar zırhlayacağız. Ama şimdi bizim elimizde böyle bir imkan olduğu için aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı, sağdan sola yapıp güzelce toplayarak iyice küçülene kadar zırhlama işine devam edeceğiz. Zırhlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Olabildiğince küçük küçük. Tahtanızdan su çıkabilir. Domateslerin suyu. Sağa sola zarar vermemesi için şöyle bir miktar peçeteli engelde olabilirsiniz. Öyle bir iki dakikada olacak değil. İyice küçülmesi lazım. İstediğimiz boyuta gelmesi lazım. Onun için de biraz emek gerekiyor. Bu şekilde de olabilir ama biz orijinale en yakın haliyle sunum yapmak istiyoruz. Devam ediyoruz. Hala. Şimdi de bıçakla göstereyim dedim. Evinde bu tarz doğrama aleti olmayanlar için bu şekilde bence doğrama yapan, doğrama da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ezmemizi çektik ve şimdi suyunun bir miktar süzülmesi lazım. Onun için de şöyle göstereyim. Süzgecimizi alalım ve suyu süzülsün.
Bu şekilde. bir iki dakika bekleyelim. Sonra sosunu hazırlayacağız. Sıra geldi acılı ezmemizin sosunu vermeye. Arkadaşlar, normal acılı ezmeyi bir kaseye boşaltıp yapabileceğimiz gibi ben imkanım çerçevesinde göstermek açısından hepsini bir kasede önce çırpacağım. Domates salçamı ekliyorum. Biber salçamı iki yemek kaşığı ekliyorum. Nar ekşim vardı, ekliyorum. Zeytinyağım vardı, ekliyorum. Tuzum vardı, iki çay kaşığı ekliyorum. Karabiberim vardı, ekliyorum. Sumağımı ekliyorum. Kimyonum vardı, onu da ekliyorum. Kuru nanem vardı, ekliyorum. Ve pul biberim vardı, ekliyorum. Malzemelerimi tanıtırken göstermediğim bir malzemem var. O da limonumuz. Limonumu da açıklamalar, reçetemde açıklamalar kısmında var. Limon suyumu da bir tane limon suyu bu sos için yeterli. İçerisinde salçalar olduğu için çözülmesini istediğimiz için bu şekilde yaparsak soslanması acılı ezmenin harika olacak. Ve tüm malzemeyi çırpalım. Açılsın. Sonra da acılı ezmemin malzemelerini, sebzesini bunun içine dökeceğim ve karıştıracağım tahta kaşık ile. Hazır olacak, sunumunu yapacağım. Lezzet bombası gördüğünüz gibi. Dürüme bile sür. Ye, aynı şey. Şimdi arkadaşlar sosumuzu öyle yaptık. Ee, acılı ezmemizin suyunu, acılı ezmemizin suyunu bir kaba döküyoruz. Ve süzülen sebzelerimizi bu kasenin içerisine alacağız. Şimdi şöyle. Hepsini birden bu macunu, bu sosu verdiğimiz zaman belki fazla gelebilir, çamur gibi olabilir. Onun için biz önce yeteceğine inanıp şu miktarı koyduktan sonra bir karıştıracağız. Harmanlayacağız. Hakkını vermeye çalışıyorum yani. Yoksa hepsini eklesem de olacak. Bu şekilde bakıyoruz şimdi. Yeterli gibi geliyor. Bu kadar macun arttı. Sos arttı. Belki biraz da, biraz daha şey ama hepsini verirsem fazla gelebilir. Bunu da başka bir üründe kullanacağız. Acılı ezmemiz bu şekilde hazırlanıyor.
Sosumuz acılı ezme için yeterli olduğuna inandığımız için diğer kalan malzeme gördüğünüz gibi küçük bir kaseye alacağım. Onu da sabah kahvaltısında ekmeklerinize sürebilirsiniz. E, bayat ekmek pizzası yapıp onun altına tabanlık olarak, olarak sürebilirsiniz. Pizza yaptığınız zaman altına sürebilirsiniz. Bir şekilde kullanılır. Onun ne olduğunu belki soranlar için anlatmak istedim. E, acılı ezmemiz bu şekilde. Şimdi küçük bir sunum yapacağım. Ondan sonra da vedamız olacak. Acılı ezmemizi yaptık. Sosumuzu verdik. Sıra geldi sunumumuza. Acılı ezmemizi misafir sayımıza ve evimizdeki kişi sayısına göre yapmış olduğumuz acılı ezmeyi ister bu şekildeki bir fayansta, isterseniz iki kişilik veya üç kişilik ravya tabir edilen meze kabında size kalmış. Yapacaksınız. Koy, koyduktan sonra güzelce düzleyip son nokta dokunuşu yapmak. Olay bu. Bunu da bu şekilde koyarsınız. Ne koyarız? İsterseniz bu şekilde cin biber ortalarına. Türk insanımız cin biberi seviyor. Çok güzel nane filizleri vardı. Nane filizlerinden de cam gibi takabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde sunumunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Hiçbir şey yoksa da düz olarak ekmeğinize sürerek meze durumunda yiyebilirsiniz. Nanelerim ziyan olmasın diyerekten hepsini <laughs> kullanmak istiyorum. Çok güzeller. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, gelen videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize iletmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.